Hadi hadi, acele et, acele et, acele et. Biraz acele et. İlker Bey.
Bak. Baksın arkadaş. Tam anlatsın.
Kaza nasıl oldu? Geçmiş olsun.
Ya kaza, buraya geldim. Bizim kamyonlarımız var. Onlar da burada durdum. Kamyon geldi. Kamyon gitti. Ondan sonra kütüpü geldi. Arabayı geri aldım ben. Bir kütüpü gelince geri aldım. Sonra yukarıdan kayalar düştü. Yani geri almasam kabine düşecekti.
İsminiz?
İlker, İlker Koçtum.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.